Tabii ki de göbekli erkek.
Ya herkes göbekli diyorsa bu kaslı mankenleri kim beğeniyor? <clears throat> Bir fan açıklayabilir mi? Merak ettim de.
Yok benim ya. Hep ben yapıyorum her şeyi.
O zaman sana soru. Göbekli erkek mi, kaslı erkek mi?
Aşkım senin göbeğin var, o yüzden göbekli erkek.
Çok kaslı olsaydım.
O zaman kaslı erkek.
Kızlar. <laughs> İstediğiniz kadar kaslı erkek değil. Hepsi, hepsi, hepsi evlendiği zaman anında böyle olacak. Yiyecek ya, yiyecek sar, yiyecek böreği. Yani önemli olan sonuç. Sonuçta o sana göbekli gelecek. Yani yine bize kalacağınız.
Yürüyen kas olduğunuz zaman çok itici. Ben hayatta dokunamam, sarılamam bile. Çok göbeği de beğenme konusundan geçiyorum. Sağlık için güzel bir şey değil. Ama böyle bacakları kaslı, geniş omuz, kolları kaslı ve böyle küçücük ayva göbeği olan erkekler, onları çok beğeniyorum.
Kası ne yapacağız? Evimize mi götüreceğiz? Göbekli olsun bizim olsun.
Ay. Aynen ya, göbekli. Aynen. Kelde olsun mu kızlar? Kıllı ama. Kıllı ama kel. Allah'ım ya. İşiniz gücünüz şov.
Aslında hoşlandığı kişinin ne tür erkekten hoşlandığını anlamaya çalışan headline sahibi hoşlandığı kişiden göbekli cevabını aldığı için spor yapmayı bıraktı. Seven insan kaslı olmasına rağmen sever ya da göbekli.
Tabii ki de göbekli erkek. Zira kaslı erkeklerimiz kendini bir halt sanıyorlar. Aa, işin şakası. İnsan olsun, adam olsun. Her şeyden önce kişilik önemli. Sağlam bir karakteri olanın sağlam bir vücudunun olmasına gerek yok.
Göbekli erkek mi, kaslı erkek mi?
Allah seni. Bilmiyordum.
Ya göbekli erkekler bana daha bir çekici geliyor. Onun göbeğini alacaksın böyle, ısıracaksın. Tontiş tontiş.
Tuhaf olacak ama göbekli. Zayıf olmasın da nasıl olursa olsun. Öyle tontiş tontiş, pufuduk ayıcık gibi. Ben seviyorum ya.
Şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Göbekli erkekleri seviyorum diyen kızlar var ya, hepsini like'lıyorum. Bir tanesini es geçmiyorum. Onlar bir şöyle şuraya doğru gelebilir mi? Ya da buraya. Yatsınlar uyusunlar orada. Çok tatlısınız.
Tüm skorpları izledim. Herkes göbekli erkek demiş. Ama ne hikmetse kimse göbekli erkeklerle birlikte olmak istemiyor. Herkes kaslı erkeklerin dibine düşüyor. Onların vücutlarından bahsediyor. Ve hatta onlara benzemeleri için bazı erkekleri zorlayıp spor
Emre, kaslı erkek mi göbekli erkek mi?
Tabii ki göbekli.
Erdem, sence kaslı mı göbekli mi?
Hem göbekli hem kaslı.
İrem, kaslı erkek mi göbekli erkek mi?
Göbekli.
Niye göbekli?
Çünkü kaslı erkek çekici olmuyor. Göbeğinde huzur bulacağım bir erkek arıyorum. <laughs> Kıllı olsun, Garambar Kamyoncular Derneği olsun.
Ya bence göbekli. Çok tatlış oluyor. Hem ben geleceğin diyetisyeni olarak bir reçete yazarım. Yanına da spor. Zayıflar. Fiziksel görüntüden çok karakter önde geliyor tabii.
Ee, kaslı ama o göbek dümdüz değil. O birazcık böyle göbek olacak oranı tutulacağım böyle. Anlatamadım ben de, anlayın siz.
Bir spor salonlarına gidelim. Ağzımızdan kısalım, sigaramızdan kısalım, içkimizden kısalım. Spor salonlarına para yetiştirmeye çalışalım. Onca çabayı, emeği saymıyorum bile. Herkes göbek, göbek, göbek. Zaten ne kadar uğraşsak da gitmiyorlar da. Aslı da vardır ha yani şimdi. <laughs>
Göbekli olsun. Zaten biz onunla bir hafta çıktığımız zaman çocukcağız sinirinden, kahrından zayıflar. Hatta bir de spora başlar benden uzak kalmak için. Sonra o kas olur zaten.
Kaslı erkek egosu pey. Öf. Ay. Büyük dağları yeni aldım. Küçükleri de geçen yıl almıştım. Leş bir ego. Gerek yok. Göbekli erkek seviyoruz.
Arkadaş konuya bak ya. Üç tane göbeksiz erkek kaldı, onu da biskolata reklamında oynattınız. Maymun oldu herifler. Göbeksiz erkek mi kaldı ya? Hadi onu da geçtim. Madem göbekli beğeniyorsunuz, niye çıkmaya başlayınca göbeğe ilk aşkım oluyor?
Çoğu kız eminim kaslı diyecektir.
Kesinlikle göbekli. Göbekli olacak. Sonra göbeğinde uyuyacaksın falan. Çok tatlış.
Kas biraz şov ya. Bir de bir elli boyu olup da kas yapanlar var. Hani karper peynir gibi geziyorlar. Benim favorim dad bod, yani baba göbeği. Çok doğal duruyor. Sporumu yaparım ama hafta sonu içmekten ve yememden vazgeçmem gibi bir şey.
Abi kaslı erkek ne ya? Body'yi bir abartıyorsunuz. Anam avradım olsun ki böyle bir şey. Giydiğiniz tişörtü sanki üstünüzde dikmişler gibi duruyor. Her zaman düşünüyorum bu eve gittiği zaman bu tişörtü keserek mi çıkartıyor diye. Öyle kas mı olur lan? İnsan az bana gibi. Olmuyor lan.
Ben açıkçası böyle çok fazla kaslı insanlardan hoşlanmıyorum. Bir de kasları olup zayıf insanlardan da hoşlanmıyorum. Yani böyle yapılı olacak, orantılı olacak. Göbek de olur. Ne bileyim, her şey dozunda güzel. Dede göbeği gibi de olmayacak tabii ama göbek olsun bence.
Biz babamız yolundan ilerliyoruz. Göbekli erkek gördük, göbekli erkek seviyoruz. Kas nedir?
Soru eki olan mi'nin ayrı yazıldığını bilen erkek göbekli erkekten de kaslı erkekten de üstündür.